Peki bir bina çürük olabiliyor da plan çürük olamıyor mu?
Şehir planlamaları ile ilgili aklımızda böyle birçok soru işareti bulunuyor. Yaşanan deprem felaketinin ardından şehir planlamalarının ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gördük. Acaba metropol şehirlerde en büyük plansızlık kent planlamaları mı?
Yani kentleşme ile yapılaşma arasındaki biz farkı henüz ayırt edemiyoruz. Kırklareli'ndeki bir planın yapım şekliyle Antalya'daki, Hatay'daki planın yapım şekli aynı yönetmeliğe göre hareket ediyor. Ulaşım bağlantıları, arazi kullanım kararları ve yoğunluk kararları. Bunlardan sonra yapacağımız hemen hemen her şey detaylandırmak ve sağlıklı, daha yaşanabilir, geleceğin için daha sürdürülebilir bir kent oluşturmak durumunda. Şimdi biz yoğunluk kararlarını belirliyoruz ama bizim belirlediğimiz yoğunluk kararları uygulama aşamasına geçtiğinde aynen devam etmiyor.
Deprem değil bina öldürür diyoruz. Bir binanın yapım aşaması dahi şehir planlamasından geçiyor. Peki metropol şehirlerde bu sistem nasıl işliyor?
Metropollerimizde de küçük kentlerimizde de aynı ilkeler doğrultusunda yapılıyor. Oranın ilk başta jeolojik yapısı binanın maksimum yükseklik seviyesini belirler. Maksimum seviyesini biliyorum. E, yol genişliklerini biliyorum. Yol genişliklerine göre de bizim yönetmeliğimizde bir binanın kaç katlı en fazla olabileceği verilir. Bakın bunlar en üst seviyelerdir. Ancak bu planın yapan, onaylayan kurum tarafından bu üst ölçek zorunlu olacak diye bir kaide yok.
Yaşanan deprem felaketinin ardından yatay mimari yeniden gündeme geldi. Uzmanlarsa afetlere karşı yatay mimarinin en önemli faktörlerden birisi olduğunu söylüyor.
Biz hızlı değerlendirme yöntemiyle ilgili bir risk analizi yapmıştık. Risk tespitinde kat sayısı olarak karşımıza çıkmıştı. Düşük katlı olmak riski azaltır mı? Evet, muhakkak azaltır.